Isparta İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü tarafından Irak'ta yaşayan ve IŞİD terör örgütünden kaçan Türkmen soydaşlar için insani yardım kampanyası sona erdi sevgili izleyiciler. Isparta'da toplanan bir kamyon dolusu yardım Irak'a ulaşmak üzere yola çıktı. Uluborlu ilçesinde muhafaza edilen 24 tırlık malzeme de yola çıkmaya başladı. Ispartalılar Irak'ta yaşayan ve IŞİD terör örgütünden kaçan Türkmenlere yardım eli uzattı. Isparta İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü tarafından başlatılan yardım kampanyasına başta sivil toplum örgütleri olmak üzere Ispartalılar büyük ilgi gösterdi. Isparta'da 359 yardım kolisi itinayla kamyona yerleştirildi. Kamyon dolusu gıda, giysi ve ihtiyaç malzemesi Irak'a ulaştırılmak üzere Isparta'dan yola çıktı. Öte yandan Iraktaki Türkmenler için Uluborlu ilçesindeki soğuk hava depolarında hazırlıkları tamamlanan 24 tırda yola çıkmaya başladı. Isparta İl Afet ve Acil Durum Müdür Vekili Muhammed Arabacı yardım kampanyasına destek verenlere teşekkür etti.
Isparta'mızdan Irak'ta yerinden edilen Türkmen soydaşlarımız için başlatmış olduğumuz yardım kampanyasındaki toplamış olduğumuz malzemeler artık sona geldik. Yola çıkartıyoruz. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin yapmış olduğu 24 tırlık yardım ilimiz Uluborlu ilçesindeki soğuk hava depolarından Irak Dohuk'ta bulunan Türkmen kamplarına gönderilmekte. İlimizde de toplamış olduğumuz 359 koli yardımı yola çıkarıyoruz. Bu yardıma katkısı olan Isparta vatandaşlarına, başta Isparta Genç İş Adamları Derneği Başkanımız, çünkü en fazla yardımı onlardan gördük. İYAŞ Yönetim Kurulu Başkanımıza ve AFAD çalışanları, valilik çalışanları, kamu kuruluşunda çalışan arkadaşlarımızın katkıları oldu ve vatandaşlarımızın katkıları oldu. Toplam 359 kolimiz oldu bu kapsamda topladığımız. Bunları yola çıkarmanın mutluluğu içerisindeyiz. Bundan sonraki yine yardım kampanyalarını Isparta halkının duyarlı olacağına, yardımlarını esirgemeyeceğine inanıyoruz.